Panik bozukluk konusunda birçok videonuz var. Bu videoları izlemeye nereden başlamalıyım? Hangilerini öncelikle izlemeliyim? Şimdi bu güzel bir soru çünkü panik bozuklukla ilgili birçok video paylaştım. Bu videolar şöyle bir genel olarak baktığında belki karışık gelebilir. Hangilerini öncelikle izlemelisin, hangilerini gruplandırarak bakman önemli. Videoların genel olarak içeriğinde neler var? Bugün bu soru doğrultusunda bu konudan biraz bahsetmek istiyorum. Bu videoları planlarken kafamda belli kategoriler oluşturarak bunları hazırlamıştım. İşte panik bozukluğu, panik atakları tanımak, bununla alakalı bunların arkasındaki nedenleri anlamak, sık sorulan soruları cevaplamak ve çözüm yollarıyla alakalı belli videoları hazırlamak şeklinde bir planlama yapmıştım. Dolayısıyla videoları aslında bu sıralamayla izleyebilirsin. Tabii videoları çekerken daha karışık bir sırayla biraz gelen soruları da önceliklendirerek açıkçası hazırlamıştım. Bugün sana bu konuda biraz daha derli toplu bir plan sunmak istiyorum. Bunun için tabii ki mesela panik atak, panik bozukluk eğitim serisi tanıtım videosu tabii ilk video. Bu seriyi tanıttığım, genel bir giriş yaptığım video. Daha sonra panik atak belirtileri videosunu izlemeni öneririm. Çünkü panik atak nedir? Bunun işaretleri nelerdir? Zihinsel olarak, bedensel olarak, duygusal olarak tüm bunları fark etmen önemli. Çünkü kaygı duygusu mesela panik atakla karıştırılabiliyor. Panik atak kaygının daha yükselmiş hali ve belli işaretleri var. Dolayısıyla o videoyu mutlaka izlemen önemli. Daha sonrasında panik bozukluğun nedenleri üzerinden baktığımızda tabii panik atak neden olur videosu özellikle çok izlenen popüler videolardan bir tanesi. Orada beyindeki alarm merkezinin panik atakla ne gibi bir ilişkisi olduğunu mesela anlamak çok çok önemli. Panik ataklardaki bedensel hislerin nedenlerini işlediğim iki parçalı bir video var. Burada da panik ataklara eşlik eden bu bedensel hisler stresle, kaygıyla ne gibi bağlantılara sahip? Yani insan nasıl olur da bu duyguları yoğun şekilde hissediyorken bir taraftan bedensel hisleri de yoğun yaşar? Yani insanın psikolojisi bedensel hislerini nasıl etkiler? Bunun aslında biraz fizyolojisini de anlattığım detaylı bir video, iki parçalı bir video. Dolayısıyla o videoyu da izlemen faydalı olacak. Daha sonra diğer bir önemli nokta panik bozukluktaki kısır döngüyü anlattığım bir video. Bu kısır döngüyü anlaman bu sorunu çözümlemek açısından özellikle çok faydalı oluyor. Dolayısıyla kısır döngüyü bilmeden bu konuda doğru adımları da atman çok güç olacaktır. O yüzden onu da öncelikle izlemen lazım.
Daha sonraki bir videoda panik atakların altındaki 5 gizli neden adlı bir video var. Burada buraya kadar anlattığım noktaların daha da ötesinde özellikle bilinç dışı düzeydeki etkenler de dahil olmak üzere genelde gözden kaçırılan, fark edilmeyen ve özellikle de panik bozukluğun dirençli şekilde, kronik şekilde yaşandığı durumlarda ne gibi gizli nedenler olabilir? Bunları detaylı şekilde anlattığım önemli bir video. Bunun dışında tabii panik bozuklukla ilgili sık sorulan soruları cevapladığım birçok video var. Mesela işte panik atak ve panik bozukluk aynı şeyler midir videosu. Aynı şeyler değil. Genelde karıştırılıyor. Yani panik atak yaşayabilirsin ama bu panik bozukluk anlamına gelmez. İkisinin ayrımını bilmen sıkıntıdan sıkıntı duyma sendromuna girmemen açısından da çok çok önemli. Mesela panik bozukluk neden bir türlü geçmez sorusunu cevapladığım videoda en sık izlenen videolardan bir tanesi. Oradaki özellikle 3 alışkanlığı öğrenmen olmazsa olmaz şey. Biz terapilerde de bu 3 alışkanlığı uzun uzun aslında işleriz. Özellikle bilişsel davranışçı terapide bu 3 alışkanlık üzerinde çok fazla durulur. O yüzden bu bilgileri de almalısın. Gece gerçekleşen panik atakların nedenleri nedir videosu da önemli. Çünkü panik ataklar hani birden oluyor, neden oluyor, bunu anlayamıyorum, özellikle geceleri oluyor sorusunu cevaplandırdığım önemli bir video. Eğer bu tür bir konudan muzdaripsen bu videoyu da izlemen lazım. Panik ataklar nedeniyle bayılır mıyım? Bayılma korkusu panik atakları besleyen, panik bozukluk haline gelmesinde önemli nedenlerden, önemli korkulardan biri. Panik ataklar neden bayılmayla doğrudan alakalı değildir? Bunun cevaplarını almak seni rahatlatacaktır. Bunun dışında panik bozukluğun iyileştiğinin işaretleri nasıl anlaşılır da önemli bir şey. Çünkü özellikle destek de alıyorsan bir yerden, bir terapi süreci ya da ilaç desteği alıyorsan, acaba iyiye mi gidiyorum, gitmiyor muyum? Bunu bazen kestirmekte zorlanabiliyor insanlar. Çünkü kaygı hissi yine de gelebiliyor. Ve beklenti bu kaygılar hiç gelmesin, tamamen ortadan kalksın gibi oluyor. Ama böyle var yokla bakmıyoruz. 3 tane önemli kategori üzerinden panik bozuklukta ilerleme kat ettiğini nasıl anlayabilirsinin işaretlerini anlatıyorum. Bu işaretleri öğrenmen, kendini motive edebilmen ve gelişimini doğru şekilde takip edebilmen için de önemli. Bunun dışında tabii panik atak yakınları destek için ne yapmalıdır? 5 tane öneriyi anlattığım bir video var. Belki panik atak, panik bozukluk sorununu sen yaşamıyorsun, bir yakının yaşıyor ve ona destek olmak istiyorsun. İşte bu video ile birlikte de ona nasıl destek olabilirsin? Yakınına bu bilgileri nasıl aktarabilirsin? Nasıl bir tavır takınman gerekiyor? Bununla alakalı 5 tane öneriyi paylaştım.
Diğer bir önemli soru, panik atak yüzünden delirmek, kontrolü kaybetmek neden mümkün değildir? Daha doğrusu panik atak, panik bozukluk yüzünden kontrolü kaybeder miyim, delirir miyim sorusunun cevabı aslında. Ve açıkçası bayılmak nasıl mümkün değilse delirmek, kontrolü kaybetmek de sadece panik atakla mümkün değildir. Bunun neden böyle olduğunu detaylı olarak bu videoda anlattım. Tabii tespit ettik, sorunu anladık. Bu konuda ne yapmak gerekiyor? Çözümler konusu da önemli. Ben birçok videomda tespitin dışında çözümlere de hep önem veririm. Genelde ikinci bölümünde çözümler konusunda ne yapılır konusuyla ilgili birçok şey söylüyorum. Panik bozukluğun çözümü konusunda da paylaştığım bazı videolar var. Bunlardan bir tanesi tabii panik atakla nasıl başa çıkılır? Panik atak içine giriyor gibi olduğunda, bunun işaretlerini fark ettiğinde ne yapabilirsin? Önemli bir video. Bunun dışında panik bozukluk sorununun 3 basamaklı çözümünü anlattım. Burada hem kendi kendine yapabileceğin hem de bir uzmana başvurarak yapabileceğin süreç nedir? Bunu 3 basamağa bölerek anlattığım özel bir video. Bu da büyük resmi daha iyi görebilmen ve hangi basamaktasın, diğer basamaklara geçmen gerekiyor mu? Bunu anlaman açısından faydalı olacak. Bunun dışında tabii ki panik bozuklukta psikiyatrik ilaçlar kullanmak da gerekebiliyor, faydalı olabiliyor ki bir psikiyatriste gittiysen zaten muhtemelen sadece ilaç desteği verilmiştir. Eğer kendisi aynı zamanda bir terapist değilse ya da yönlendirmediyse seni. Dolayısıyla burada panik bozuklukta ilaç kullanımı nasıl olur sorusunun da cevaplanması önemli. Tabii ki bu soruyu ben bir psikiyatrist gibi cevaplamadım. Yani psikiyatristin yerine geçip sana hangi ilacı hangi dozda nasıl kullanacağını anlattığım bir video değil. Terapiyle tutarlı ve bağlantılı şekilde bunu nasıl kullanabilirsin? Prensiplerden biraz bahsettim aslında. Ve psikiyatristinle de konuşabileceğin, üzerinde durup detaylandırman faydalı olabilecek noktalar ne olabilir? Aslında bunlardan biraz bahsettim. Dolayısıyla terapist perspektifiyle aslında ilaçların yeri nedir? Bu konuda da kafanda bazı şeylerin oturması ilaçtan aldığın verimi artırmak açısından faydalı olacak. Bunun dışında panik bozuklukta sadece ilaç kullanmanın zararları nedir? Bunu 6 maddede anlattığım diğer bir video. Burada da özellikle yeterince doğru şekilde planlanmamış ve bir şekilde dirençli gibi görünen panik bozuklukta neden sadece ilaç kullanmak işe yaramıyor ve sadece ilaç kullanmanın ne gibi dezavantajları var? Bunu 6 madde üzerinden sıraladım. Bu video özellikle sadece psikiyatrik ilaç kullanıyorsan mutlaka izlemen gereken bir video. Çünkü eksik parçaları toparlayıp daha verimli ve etkili bir çözüm sürecini oluşturma şansın olacaktır.
Bunun dışında tabii ki panik bozukluğun terapisi nasıl yapılır ilaç desteği yanında. Bunu da beşli bir model üzerinden detaylı olarak anlattım. Burada anlattığım model tabii daha çok bilişsel davranışçı terapiye dayanan bir model ama aynı zamanda EMDR ile de aslında panik ataklara bir travma gibi bakıp bunun terapisini EMDR yoluyla da yürütebiliyoruz. Ve son olarak bu dizide şu anki videoyu çektiğim tarih itibariyle hazırladığım diğer bir video. Panik bozukluk tedavisini zorlaştıran 5 önemli neden nedir videosu. Burada da panik bozukluğun çözümlenmesinde genel olarak özellikle bir uzman desteği alıyorken gözden kaçırılan, bu süreci zorlaştıran etkenler nedir? Bunu biraz daha detaylandırıp diğer videolarla da bütünlüklü olarak ve bazı daha önce de anlattığım noktaları daha da derinleştirerek verdiğim bilgiler var. O yüzden özellikle de aldığın terapi desteğinin daha da verimli olmasına ihtiyacın varsa ya da bunu değerlendirmek istiyorsan bu videoyu izlemen faydalı olacaktır. Panik bozuklukla ilgili birçok bilgiyi kanalımda paylaştım ve açıkçası bunları daha da derli toplu bir araya getirebilmek açısından bir kitap yazmayı düşünüyorum panik bozuklukta kendi kendine yardım konusunda. Burada eklenebilecek birkaç küçük bilgi daha olabilir. Bu bilgileri de ekleyerek daha tutarlı bir şekilde bütünlüklü bir çalışma yapmayı planlıyorum. Bu noktada senin de desteğin faydalı olabilir. Şu ana kadar anlattığım konular, videolarda eksik kalan, biraz daha detaylandırmaya ihtiyaç duyduğun, aklına takılan soru işaretleri neyse aşağıdaki bölüme yazarsan sevinirim. Bu süreçte bunlarla alakalı video da hazırlayabilirim. Bunları daha derleyip toparlayıp tabii doğrudan kitaba da aktarabilirim. Bu arada soru sormaktan çekinme. Aklına takılan noktalarla alakalı birçok konuyu detaylı olarak cevaplandırmak istiyorum. Konuları planlarken tabii ki hani üyelerin ihtiyaçlarına biraz daha öncelik veriyor olacağım. Çünkü gerçekten kendi kişisel gelişimini ciddiye alan, ön planda tutan kişilerin ihtiyaçlarına burada biraz daha öncelik verebilirim diye düşünüyorum. Anlatabilecek birçok şey var, işlenebilecek birçok konu var. Bunları önceliklendirme açısından ve aklına takılan sorular açısından hiç çekinmeden aşağıdaki bölüme sorularını yazabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.